Merhabalar herkese. İşte 21 Kasım Perşembe'yi gösteriyor takvimler, saatlerde. Kahve molası saatini günün orta yerinde olduğumuzu 12'yi göstermekte. 21 Kasım'ın tarihte bir önemi olacak bundan sonra. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde alışveriş poşetlerine %100'e varan oranda zam geldiği gün olarak tarihe geçecek bile. Bundan tam 5 yıl önceydi. 5 yıl önce 2019 yılında alışveriş poşetlerine 25 kuruş ödeyeceksiniz. Böylece çevreye de katkınız olmuş olacak, geri dönüşüme katkınız olmuş olacak denildi. Ve 5 yıldır 25 kuruşa satılıyor alışveriş poşetleri, naylon poşetler. Bugünden itibaren zamlanacak efendim. Ne kadar zam gelecek, ne olması bekleniyor? Birazdan önümüzdeki dakikalarda konuşalım. Ekonomiyi konuşacağız elbette. Ekonomi demişken özellikle son seçimden bu yana Türkiye'nin farklı yerlerinde işçi eylemleri devam etmekte. Fakat ana akım medyada haber olmuyor, olamıyor maalesef. Ve o işçi eylemlerinin en güçlü olanlarından biri yer altında devam etmekte. Tam bir gündür yerin altında oturuyorlar. Madenden çıkmıyorlar efendim. Madenlerinin özelleştirilmesine karşı kendilerine oturduğunuz lojmanı da özelleştireceğiz, orayı da boşaltacaksınız denilmiş olmasını protesto ediyor madenciler ve Ankara'da eylemdeler. Madenci eylemleri önemlidir. Madenci eylemleri iktidar değiştirmiştir Türkiye'de. Özallı yılları hatırlayacaksınız. Büyük madenci yürüyüşünü Zonguldak'tan Ankara'ya büyük madenci yürüyüşünü hatırlayacaksınız. Ankara'da bugün 2024 Türkiye'sinde, Erdoğan Türkiye'sinde Çayırhan Termik Santrali'nde özelleştirmeye karşı direnen maden işçileri var. O işçiler özelleştirme demek ucuz iş gücü demek, sendikasızlaşma demek, işsizlik demek diyerek bu bilinçle maden ocağını terk etmiyorlar. Yerin metrelerce altında greve gittiler, oturuyorlar. Ve onlara destek olmaya gidenler var. Siyasetçilerden CHP'liler gidiyor. Bugün Mansur Yavaş onlara destek olmaya gitti. Erkan Baş, Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı ilk günden beri yanlarında. Dün de çok önemli bir açıklama yaptı. Ankara'da Çayırhan Termik Santrali'nde yeter artık dedi. Bu özelleştirme politikalarınıza yeter artık. O açıklamayla başlayalım.
Enkazdan kurtaran hayatımızı borçlu olduğumuz maden işçilerine deniyor ki ben sadece senin çalıştığın iş yerini satmıyorum. Aynı zamanda o maden işçisinin nerede yaşayacağıyla da ilgilenmiyorum. Ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla sokağın ortasında resmen terk edilmek istenen işçi kardeşlerimizin yanından sesleniyoruz. Şimdi bu Türkiye'de özelleştirmenin ne kadar rezil bir noktaya geldiğinin önemli fotoğraflarından bir tanesi. O yüzden Buradaki maden işçisi arkadaşlarımız sadece bir özelleştirmeye karşı direniş sürdürmüyorlar. Aynı zamanda bir insanca yaşam mücadelesi sürdürüyorlar. Hepimiz adına, Türkiye'de emeğiyle, alın teriyle yaşayan tüm yurttaşlarımız adına sürdürülen bir kavganın parçası olmak için bugün bunların yanındayız. Değerli yurttaşlar, Türkiye iş cinayetlerinde, adına iş kazası denilen iş cinayetlerinde dünyada maalesef, üzülerek ifade ediyoruz, en kötü şartlardaki ülkelerden bir tanesi haline geldi. Ve hepimiz hatırlıyoruz.
Türkiye'de devamı da var açıklamanın, kölelik düzeninin adını iş koymuşlar, istihdam koymuşlar.
Özellikle maden iş
Maden ocaklarında Soma, Cumhuriyet tarihinin en korkunç, en kanlı maden faciasıdır. Maden ocaklarında hemen her ay işçiler ölmekte. Çok zordur maden ocağından ekmeğini çıkartmak ve o madencilere şimdi özelleştiriyoruz burayı, hadi geçmiş olsun diyecekler, öyle mi? Madenciler eylemde, bu eyleme destek olmak önemli. Halkın gerçek gündemidir bu, ekonomidir halkın gerçek gündemi. Yayının sonunda sokak röportajlarının bir kısmını ekrana getireceğim. Bu hafta ekonomik krizi sordum efendim. Bazı vatandaşlar, hala iktidara destek olanlar, iktidarla ne ilgisi var ekonomik krizin? Fırsatçılar var, doymak bilmeyenler var, aza tamah etmeyenler var, şükretmeyi bilmeyenler var diyerek iktidara toz kondurmamaya devam ediyorlar. İktidarda bakanlar geliyor gidiyor ve sanki bakanların kendilerine has politikaları olabilirmiş gibi tek adam rejiminde gelen bakanlara bel bağlanıyor. Süleyman Soylu Cumhuriyet tarihinin en kriminal İçişleri Bakanıydı, doğrudur. Günün birinde belki bakanlık koltuğunda oturduğu sırada neler yaptığına ve neler yapmadığına dair mahkemelerde bir hesap soran bulunur. Ondan sonra Ali Yerlikaya gelince ya en azından gazetecilere düzgün davranıyor, en azından düzgün konuşuyor diyenler vardı. Dün İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bir kameramanın kamerasını eliyle itti, kapatmak istedi. Çok öfkeliydi. Çünkü İçişleri Bakanlığı'nın bütçesinin konuşulduğu komisyonda CHP'liler adeta komisyon salonunun kapısına hendek kazmışlardı. Kayyum protestosu vardı. CHP'liler kayyum protestosuna girişince Ali Yerlikaya da çok sinirlendi. Hatta karşısında bir an Ali Mahir Başarır gördü. Ali Mahir'e şöyle bir çıkışmak istedi. Görelim o görüntüleri.
Bak bak, yumruk vuruyor kameraya. Bunları çekme diye. Kameramana yumruk sallıyor neredeyse İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya. Kabadayı gibi yani mecliste. Yani neymiş? Bakanlara göre değişmiyor efendim. Bakanın kişiliğine göre değişmiyor. Şayet iktidarla uyumlu bir karaktere sahip değilse zaten bakanlık koltuğuna oturtmuyorlar kimseyi. Ha, bu görüntüler yaşanmasaydı içeride komisyonda ne konuşulduğu da haber olurdu belki. Komisyonda çok önemli bir iddia dile getirildi. Türkiye İşçi Partisi'nin gazeteci milletvekili Ahmet Şık tarafından. Ahmet Şık diyor ki kayyum atamaya daha seçim olmadan karar veriyorlar. Seçimde kim kazanırsa kazansın yerine kayyum atanabileceğini bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan söylüyor. Kayyum planlarını seçimden önce yapıyorlar. Buyurun işte o iddia.
Yerel seçimler öncesinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında yerel seçimlerle ilgili yapılan bir toplantıda dönemin Kars milletvekili kalkıp bir sunum yapıyor. Diyor ki biz orayı iktidar ortağımız MHP'ye bıraktık seçimlerde. Ancak bize oy veren muhafazakar Kürt seçmenler AKP seçmeni olsa dahi MHP adayına oy vermezler ve dolayısıyla orayı HDP'ye kaptıracağız diyor. Tabii ki her zaman olduğu gibi Cumhurbaşkanı çok, çok öfkeleniyor kendi kararlarını sorgulandığı için. Ama Kars vekiliniz nadir rastlanan bir cesaret örneği göstererek iddia ettiğini savunmaya devam ediyor. Bunun üzerine tartışma büyüyor. Çıkan kavga sonunda Cumhurbaşkanı Erdoğan selefiniz Soylu'ya dönerek şöyle diyor. Süleyman, sen hazırlığını yapmadın mı? Zaten kayyum atamayacak mıyız?
Ne? Süleyman hazırlığını yapmadı mı? Zaten kayyum atamayacak mıyız? Hayır, yani seçimleri niye yapıyoruz? Süleyman gitti, Ali geldi. Ali Yerlikaya da biliyorsunuz yine Türkiye'nin en büyük ilçelerinden birine ve yine Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da seçilmiş belediye başkanlarının yerine kayyum atamaya devam ediyor. Türkiye daha mı demokratikleşti? Daha mı demokratik bir ülke oldu anayasa değişiklikleriyle? Tek adam rejimini getirirken Türkiye'nin daha demokratik olacağını söylemişlerdi. Cezaevinde gazetecilik yaptığı için yatan gazeteci yok diyorlar yurt dışına çıktıkları zaman. Öyle mi? Az evvel Gökhan Özbek gözaltına alındı. 23 derece haber sitesinin sorumlusu gazeteci meslektaşımız Gökhan Özbek az evvel gözaltına alındı. Etki ajanlığı düzenlemesini gelen tepkiler üzerine rafa kaldırdılar. Herhangi bir kişiye, bir muhalife, bir gazeteciye sen etki ajanısın diye suçlama yöneltilebilecekti biliyorsunuz bu düzenlemeyle. Onun yerine kullanabilecekleri düzenlemeler var ve Nasuh Mahruki, 99 depreminde binlerce insanın hayatını kurtarmış olan AKUT'un kurucu başkanı Nasuh Mahruki, Everest'in zirvesine Türk bayrağını taşıyan Nasuh Mahruki cezaevinde. 24 saattir cezaevinde Nasuh Mahruki. Niye? Tweet atmış efendim. Yalan bilgiyi alenen yayma suçu işlemiş. Nedir o yalan bilgi denilen?
Yüksek Seçim Kurulu Başkanı elektronik oylama için hazırlıklarımız tamam gibi demişti kendisi. Nasuh Mahruki de elektronik olmayan oylamada bir sürü şaibe dururken şimdi bir de elektronik oylamaya geçilecekmiş. Şaibeler daha da artar minvalinde bir tweet atmıştı. O tweetle yalan bilgiyi alenen yaymış efendim. Halkı aldatmış ve Nasuh Mahruki cezaevinde. Bu şu anlama geliyor. Bu sadece Nasuh Mahruki ile ilgili değil. Evet, önümüzdeki seçimlerde de manipülasyonlara açık bir ortam olacak ve doğrunun peşinde koşan gazeteciler, şüphe duyan, sorgulayan, soru soran herkes cezaevini boylayabilir. Cezaevlerinden katilleri salıveriyorlar. Yeniden af tartışılıyor. O af siyasi tutuklulara, hükümlülere gelmiyor. O af gazetecilere gelmiyor. Cezaevlerindeki katillere, hırsızlara af getiriliyor, getirilirse. Ha, bu arada Abdullah Öcalan MHP lideri Devlet Bahçeli'nin çağrısına muhtemelen uymadığı için, yani örgüte, terör örgütüne silah bırakın çağrısı yapmadığı için şu anda önümüzdeki 6 ay boyunca avukatlarıyla görüşmesi yasaklandı. Her gün yeni bir gündür Türkiye'de. Bu haber bugünün haberi. Abdullah Öcalan'ın avukatlarıyla görüşmesini önümüzdeki 6 ay boyunca yasakladılar efendim. Bakalım Devlet Bahçeli'nin hamleleriyle başlayan o süreç nereye evrilir hep birlikte göreceğiz. Ama ne olursa olsun barış demeye devam etmek gerekiyor memlekette. Niyet sorgulamadan barış istemek, barış arzulamak önemlidir. Bu arada geçmiş olsun diyelim Nasuh Mahruki'ye. Eşi Mine Mahruki adliyenin önünde bir açıklama yaptı. Hakkımızı sonuna kadar arayacağız dedi. Adalet arayacağız dedi. Bu açıklamalar çok tanıdık geliyor aslında. Neredeyse son 30 yılımızın özeti. Hakkımızı arayacağız. Eğer iç hukuk yolları tükenirse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gideceğiz anlamına geliyor. Bir dinleyelim Mine Mahruki'yi.
Nasuh Mahruki Türk halkına mal olmuş bir isim. Nasuh her zaman düşüncelerini, doğru bildiği her şeyi özgürce ifade eden bir kişidir. Korkusuzca, özgürce ifade eder ve burada da asla hiç kimseyi ne bir yargıyı aşağılayıcı ne başka hiçbir türlü bir ifadesi yoktur. Burada tamamıyla olan, paylaşılan, bilinen bir bilgiyi iki çocuk babası olan bir kişi olarak, Türkiye Cumhuriyeti'ni seven bir kişi olarak paylaştı. Nasuh, Türkiye Cumhuriyeti için birçok fedakarlık yapmış bir insan, birçok cana dokunmuş bir insan, öncülük yapmış bir insan. Bu ülke için de avukatımızın da dediği gibi gazeteci kimliğiyle de bunları ifade etme özgürlüğüne sahiptir. Ayrıca Milli Güvenlik Akademisi'ni onur derecesiyle bitirmiştir eşim. O yüzden de bütün düşüncelerini özgür bir şekilde, en doğru bildiği bir şekilde ifade etmiştir.
Burada kararı doğru bulmuyoruz. Gereğinde yapılacağını düşünüyorum. Ama maalesef beklenenin çok ötesinde bir karar oldu bu. Türk halkı için, herkes için, düşüncelerini özgürce, korkusuzca ifade etmek isteyen herkes için bence bu çok üzücü bir durum. Yani vicdanlar herhalde birazcık sızlıyordur diye düşünüyorum şu noktada. Maalesef üzgünüz ama elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bu bizim ülkemiz, bu bizim güzel ülkemiz.
Ne güzel ifade ediyor kendisini Mine Mahruki. Geçmiş olsun diyelim Mahruki ailesine. Ancak maalesef ilk değil, umalım ki son olsun. Sadece düşüncesini açıkladı diye kamuoyuyla bir görüşünü paylaştı. Bir bilgiyi sonradan yalanlanabilir. Bilginin muhatabı, bilgi diye ortaya konulanın muhatabı çıkar ve yok öyle bir şey der. Tekzip hakkını kullanır. Hayır. O bilgiyi yayanı al cezaevine at. Durum bu efendim. Bu arada evet, Türkiye daha mı demokratik hale geldi? Türkiye bir polis devleti haline getirildi bir taraftan. Ha, polis de kendisine verilen talimatların gereğini yerine getiriyor. O talimatlarda 3 kişi bir araya gelince yürütmeyeceksiniz talimatı da var. Yürütmediler yine. Dün 20 Kasım'dı. Daha evvel programlarımızı takip edenler hatırlayacaklar. 20 Kasım'da Ankara'da bir yürüyüş olacak demiştik. Nefret suçu mağduru, nefret suçu kurbanı trans bireyleri anma günü 20 Kasım. Bütün dünyada. Nefret suçuna kurban giden, öldürülen trans bireyleri anmak için sokağa çıktı. Ankara'da da bir grup, sonrası gözaltı. İşte o görüntüler. Dün akşam üzeri bir araya gelen gruba polis durun dedi. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl bu dövizler, pankartlar falan, nereye yürüyorsunuz böyle dedi. Zaten İstanbul'da da mesela cinayete kurban gitmiş transların ruhuna lokma dağıtacağız dediler. Lokma dağıtmak yasaklandı. Evet, yanlış duymadınız. Lokma dağıtmak yasaklandı. Yürüyeceğiz diyenlere de yürüyemezsiniz dediler ve aralarında avukatların da bulunduğu 4 kişi gözaltına alındı dün. Niye? Cinayete kurban gidenleri anmak istediler diye. İşte yeni Türkiye dedikleri budur efendim. Bu arada dün şaşırtan bir haber geldi. Milliyetçi Hareket Partisi'nden 3 milletvekili istifa ettirildi. Genel merkezin isteğiyle istifa mektupları alındı. Artık partiyle bir ilginiz kalmamıştır denildi onlara. Herkes şaşırdı. Acaba Bahçeli'nin son çıkışıyla ilgili eleştiriler mi getirdiler? Bu milletvekillerinin ortak noktası nedir? Ne yapmış olabilirler? Sinan Ateş suikastı ile ilgili mi açıklamalar yaptılar? Herkesin farklı farklı görüşleri vardı. Kısa süre sonra en ciddi iddia ortaya atıldı. Bu üç ismin ortak özelliği altın kaçakçılığı suçuna karışmış olmaları.
Hani herkesten evvel biz ihraç edelim, biz istifa ettirelim, Milliyetçi Hareket Partisi eleştirilmesin medyada diye düşündü herhalde Genel Başkan Devlet Bahçeli. Ve biliyorsunuz MHP'de Genel Başkan'ın istediği oluyor, ne derse o oluyor. Bu 3 milletvekili istifa ettirildi. Bu arada altın kaçakçısı milletvekili mi olurmuş diyen yoktur herhalde aramızda. Ne suçlar işlemiş milletvekilleri var. Altın kaçakçılığı onların yanında ne ki? İstifa ettirilen milletvekillerini de söyleyeyim. MHP milletvekilleri Hasan Basri Sönmez, İsmail Akgül ve Mustafa Demir. MHP Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın istifa dilekçelerinin kabul edildiğini duyurdu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde böylece bağımsız milletvekili sayısı çoğalmış oldu. En son Demokrat Parti Kongresi'nde İlay Aksoy'un aday yaptırılmamasıyla başlayan tartışmada ben yokum öyleyse diyen Salih Uzun ve Cemal Enginyurt da bağımsız milletvekilleri kervanına katıldı. Bir süre bekler sonra başka partiye geçerler mi göreceğiz efendim. Memleketin hallerini konuşurken manşete geldi sıra. İşte her şeyi değiştirecek, halkın tepkisini açıkça ortaya koymasını sağlayacak o son hamle. Her şeyi yapın, alışveriş poşetine zam yapmayın. O zam seçim kaybettirir, ben size söyleyeyim. Çünkü hemen her gün marketten alışveriş yaptığımızda poşet lazım mı sorusuna yok poşete ihtiyacım yok çantamı getirdim yanıtını veren milyonlarca insan var. Çünkü 25 kuruş deyip geçmeyin. Her markete girdiğinizde bir 25 kuruş verseniz toplu bir para eder nihayetinde. 1 lira 1 liradır, 10 lira 10 liradır. Bugünden itibaren son 5 yıldır zamlanmayan, daha doğrusu zamlanan ama zamlı halka yansıtılmayan alışveriş poşetine zam geliyor. Beklenen zam %100 oranında. 50 kuruş olabileceği söyleniyor alışveriş poşetlerinin. Eğer alışveriş poşetleri 50 kuruş olursa iki poşete 1 lira istendi diye ne kavgalar çıkar ne isyanlar edilir. Vallahi komşusu açken kendisi tok yatanlar, sokakta yaşanan ağır açlık ve yoksulluk tablosunu görmezden gelenler dediğim gibi hala iktidarlarına toz kondurmuyorlar. Ne olursa olsun müsebbibi Türkiye'yi yönetenler değilmiş gibi davranıyorlar. Sanki bakanları atayan farklı bir isimmiş gibi. Bakan gider, yenisi gelir. Sanki aracılar, tefeciler çok kazanıyor diyorlar ya, akaryakıta hemen her gün zam gelmiyormuş gibi. Mazota, gübreye, ilaca her gün zam gelmiyormuş gibi. E canım ne var eskiden de pahalılık vardı diyeni duymuştuk da eskiden emeklilik mi vardı diyeni ilk defa duydum. Bu hafta Alan YouTube kanalı için, kardeş kanalımız Alan için sokak röportajlarında yine yoksulluğu ve ekonomik krizi sordum. Bir vatandaş vardı ki Beni hayretlere düşürdü. Yani bu kadar cansiperhane iktidar savunulmaz. Ben iktidar partisinin yerinde olsam bu hanımefendiye bir mükafat verirdim. Bir dinleyelim.
Durumu aslında iyi olabilir ama mesela üreticiden 3 liraya alınan patates gelip burada 30 liraya satılırsa olmaz işte. Bu arabuluculukları halletmek gerek.
Niye böyle? Neden bir türlü çözemediler?
Aracıların yani. Yani adam zaten üretiyor tarlada, yapıyor, ediyor, azıcık bir para kazanıyor. Bu pazarcılar, gelen nakliyacılar, işte pazarcılar alıyor 5000 katına satıyor yani.
Diyor ki akaryakıt masrafım var, bedavaya mı getiriyorum buraya diyor o da.
Yani akaryakıt tamam da o kadar mı yani? Birse adam 5000 koyuyor üzerine. Salatalık şimdi 100 lira olması mı gerekiyor? Yani hadi maksimum kıştır 50 lira olsun, 40 lira olsun. 100 lira çok fazla yani. Ama bunun siyasetle ilgisi yok. Bu çıkarcıların yani işleri.
Neyle ilgili?
Yani getirip de bunu mesela siyasete bağlamanın bence hiçbir anlamı yani Başbakan, Cumhurbaşkanı veya ister mi salatalığın 100 liraya satılmasını?
Müdahale etmiyorlar.
Müdahale
Devam devam dinleyelim.
yani bir şekilde başa çıkılacak inşallah.
Girdi maliyetleri diyorlar işte, ilacı, gübresi, akaryakıtı, mazotu.
Yani ben kendi insanımıza da bağlıyorum bunu. Biz çok nankör insanlarız. Yani bulduğumuzu da şey yapmıyoruz, israf ediyoruz. Her çöplükte ekmekler, yemekler, her şey atılıyor. Bence böyle az az almaları daha iyi yani. İsraf var yani.
Adını bile bulamayan da vardı.
Azını buluyor, buluyor. Herkes buluyor. Ben fakirliğine inanmıyorum bak kimsenin.
Bak geçen hafta 5 çocuk öldü.
Herkesin parası var.
Anneleri hurda topluyormuş. Baba cezaevinde. AKP'li Özlem Zengin de dedi ki her şeyi de paraya yormayın. Bu başka bir şey dedi. Siz de mi aynı fikirdesiniz?
Doğru, her şeyi paraya yormayacağım. Bazı dilencilerin de evlerinde milyarlar çıktı. Ona ne yapayım? Ben şimdi dilenciye para vermeye şey yapamıyorum.
Niye dilenci hale getirdiler ki millet?
Güvenemiyorum. Ya kadın meslek haline getirmiş. Onun ihtiyacı olduğundan mı dileniyor sanıyorsun sen? Gidiyor apartman daireleri alıyor dilenci. Kadın inan ki benden fazla para sayıyor. Yerde oturmuş. Ben ona nasıl para vereyim? Nasıl inanayım?
Yani gözün gördüğüne de hani başka tercüman istemez.
Ya benim gördüğüm aşağı yani mümkün mertebe israf var. Çok var. Çok var, çok var.
İsrafla nasıl mücadele edilecek?
İsrafla insanımız bilinçlenecek, ekmeği atmayacak, yani her şeyin değerini bilecek. Tamam, alamayanlar için saygı duyuyorum. İlla ki ben yani ne diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Komşusu aç yatanın, yani kendisi tok yatanın bizden değildir diyor.
Komşu açken kendisi tok yatan bizden değil.
Ben Müslümansam bunu düşüneceğim komşumu.
Niye düşünmüyorlar?
Yani insanlar bencil. Ben şimdi ne yapayım? Her şeyi devlete mi bağlayayım? Siyasete mi bağlayayım?
Her şeyde siyasetin konusu aslında.
İnsanlarımız bilinçlensin.
Eğitim sistemi
Hayır. Tamam, eğitim sistemi zaten yok ki eğitim. Eğitim yok.
siyasete bağlı.
Eğitim yok.
Niye 22 yıldır düzeltmemişler?
Çocuk okula gidiyor. Tamam da senin çocuğun çalışmazsa, okumazsa, üretmezse, çıraklığa vermezsen benim çocuğum okusun, memur olsun.
Meseme veriyorlar çocukları, çocuklar iş kazasına kurban gidiyor.
Ne alaka yani?
Mesela meslek edindirme merkezi.
Hepsi mi? Şimdi oto tamire kim gidiyor? Dökümcülüğe kim gidiyor?
Ya şurada sanayide dolu çocuk.
Bilmem. Nerede dolu çocuk Allah aşkına? Bizim Adana'da çırak yok, usta yok, boyacı ustası yok, bilmem ne yok. Sen çocuğunu veriyor musun zanaata? Mesela sana soruyor. Vermiyorsun.
Ben Ostim'de başladım da mesleğe. Benim de mesleğim, zanaatim bu zaten ama sanayi çırak dolu.
Hı. Hı.
Bir taraftan ellerini kollarını kaptırıyorlar.
Hayır, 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 hayır. Onlara inanmıyorum ben. Çocuğunu vermiyor adam. Çocuğum ezilmesin diyor.
Vallahi ben baş edemedim, hanımefendi diyor ki her şey...
Çocuğum ezilmesin diyor.
Bir müdahale edin, bir şey söyle.
İrfan Bey, siz çok doğru söylüyorsunuz.
Etsin, etsin
Doğru
Ne diyorsanız doğru.
müdahale,
konuşuyor tabii.
Doğru mu?
hepsi.
Doğru konuşuyor.
Herkes müdahale etsin. Biz 9 kardeş bir yatakta bir yorganda büyüdük Adana'da, tamam mı? Yenibey Mahallesi'nde.
Kaç sene oldu ama şimdi biraz bir şeyler değişsin.
Biz kaç sene oldu? 53 yaşındayım ben.
Biraz bir şeyler değişmez mi?
53 yaşında. Değişmedi mi? Senin çocuğunun elinde iPhone bilmem ne var. Bak ben 5000 liralık telefon kullanıyorum.
Valla bende yok. Benimki de öyle Çin malı.
Ha, 5000 liralık. Öyle değil ama bak bunu görmen lazım. Çocuk, ay çocuk.
Alamıyorum iPhone. Ben 30 yıllık gazeteciyim, alamıyorum.
Bak bak.
Tüketim toplumu olduk tam.
Ha, ya, tüketim aynen öyle.
Herkes son model aldı. Niye bu hale getirdiler bizi diye soruyorum ben.
Yok yüksek arabaya bineceğim.
Aynı fikirdeyim sizinle.
Yok yüksek telefon kullanacağım.
12 bin lira maaş almayla gerçekten çok doğru ya.
Ya senin cebinde harçlık yok.
Emeklilerin aldığı 12 bin lirayla gerçekten çok iyi bir toplumuz. Çok acayip harcıyoruz.
12.500.
12.500, özür dilerim ya, o 500'ü unuttum gerçekten.
Emeklilere ben de şey yapıyorum. Emeklilere versin. Gerçekten versin. Ben istiyorum şahsen.
Vermiyor. Sorduk emekliler burada, emekliye soralım durumunu.
Benim bir şikayetim yok.
Ha bak. Demek ki
Emekli misiniz?
Eskiden emeklilik mi vardı?
sebat etmek de önemli.
Var mıydı emeklilik?
Şükretmek de önemli.
Muydu?
80'den sonra çıktı emeklilik.
Emekli olan ev alırdı emekli
Şükür yok, bir
Ya
ikramiyesi.
şey yok.
bırak yeğenim şimdi.
Sebat yok.
80'den sonra çıktı.
80'den sonra mı emeklilik çıktı? Ben anlamadım.
Beyefendi.
80 var mıydı emeklilik?
Beyefendi beni dinler misiniz?
Buyurun.
Herkes biraz sebat etsin, şükür etsin, biraz bulgur pilavı pişirip yesin.
Allah. Şimdi emekliye taktılar kafayı ya.
Yani
Emeklinin durumu iyi mi efendim?
Ya neyi var kardeşim ya?
Neyi var emeklinin sizde?
Adam gibi harcarsan yeter de artar da.
12 bin lira doğru, şurada bir kiraya gidin bakın, sorun bakalım.
Adam
Kira kaç para? 16 bin lira kira. 12.500 lira emekli maaşı.
Diyorlar.
12.500 lira emekli maaşı var mı?
Ortalama emekli maaşı. Yeni oldu o da.
Görünenden yakın lira olmaz. Yılbaşından sonra yine yükselir.
Niye bugün milletvekili bilmem kaç bin lira maaş alıyor da emekli 12.500 lira? O da Türkiye vatandaşı. İkisi de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Doğru değil mi?
İşte arkanızdaki beyefendi emekli, ben memnunum halimden.
Bir şey diyemeyeceğim. O demek ki o geçiniyor.
Herhalde artık. Ne diyelim?
Adam gibi harcama yaparsan geçinirsin işte. Akşama kadar okey oynarsan kahvede herhalde yarısı gidecek.
Siz arkadaşlarınıza söylüyorsunuz o zaman. Var mı okey oynayan?
Ben oynamıyorum. Oynayan düşünsün baba.
Şimdi bu röportajı ben yapsaydım şimdi hapisteydim diyen <laughs> izleyicimiz var. İyi sabretmişsiniz diyenler var. Sabretmesen ne yapacaksın? Anlatmaya gayret ediyorum. Aslında biliyorlar. Gerçeği biliyorlar. Söylemiyorlar tepki olarak. İktidarın zedeleneceğinden, iktidarın yıpranacağından korkuyorlar. Bir özdeşlik kurmuş vaziyetteler Recep Tayyip Erdoğan'la. Onun başarısı kendi başarıları sayılıyor. Adalet ve Kalkınma Partisi ne kadar iktidarda kalırsa kendilerini o kadar iktidarda kalmış hissedecekler. O yüzdendir eskiden emeklilik mi vardı diyebiliyorlar. Emeklilik sistemi Türkiye Cumhuriyeti'nden önce Osmanlı'nın son döneminde kurulmuştu aslında. Emeklilik vardı. Eskiden emekli olanlar emekli ikramiyesiyle bir yazlık satın alabiliyordu mesela. Bunu bilmez mi o beyefendi? Pekala bilir. Ama belki de bana tepki göstermek için. Sen her şeye muhalifsin diye beni tanıdığı için böyle konuşmayı tercih ediyor. Ayıp ediyorlar. Ama ben ne yapsaydım? Yani öfkeleniyor insan elbette. Bir dakika önce bir başka vatandaş bulgur alamadığını söyledi. Adanalı olduğunu belirten bu hanımefendi de bulgur kaynatıp yesinler diyor. Ben Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Adana Teşkilatı'nın yerinde olsam bu hanımefendiyi bulur ve bir berat takdim ederdim. Ne diyeyim? Bu kadar söyleyeyim bari. Valla yeryüzünde kanmaya ve kandırılmaya açık milyarlarca insan olduğu sürece hükümranlığını sonsuza kadar sürdürenler de olacak. Sadece siyasetçilerden söz etmiyorum. Sanatta da, sporda da, kültür hayatında da, edebiyatta da hükümranlar var. Ve onlar fiyat da belirliyor, değer de belirliyor. Bir muz en fazla kaç paraya satılır? Bir muz ve bir banttan oluşan bu sanat eseri 6,2 milyon dolara satıldı efendim. Yani 213 milyon lira verdiler buna. Bu sanat eserinin değeri yıllar sonra anlaşılacak dedi uzak doğulu bir sanayici ve kültüre yatırım yapıyorum işte diyerek bu eseri satın aldı. Açık arttırmada Sotheby's müzayede evinde düzenlenen açık arttırmada muzun üzerine çekilmiş gri bant isimli bu tablo, hemen sanatçısını da söyleyelim. Maurizio Cattelan'ın duvara bantlanmış muz isimli bu eseri 6,2 milyon dolara satıldı. Şimdi onu satın alan, muz çürür diyeceksiniz. Doğru, muz çürüyünce yenisini koyuyorsun ve devamını sağlamış oluyorsun. Bu sanat eserini bu paraya 213 milyon liraya satın alan herhalde 500 milyon liraya satabileceği günün gelmesini bekleyecektir. Modern sanat dediler ismine bunun. Bilmem bir muzla bir banda bu para verilir mi? Veriyorlar. Belki para aklıyorlar.
Bugünlük bu kadar oluversin. Teşekkür ederiz. Yayınlarımızı Ertuğrul Albayrak'la hazırlıyoruz ve her gün hafta içi her gün saatler 12'yi gösterdiğinde gündemde ne varsa dilimiz döndüğünce onu yorumlamaya gayret ediyoruz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız lütfen. Yarın görüşmek üzere.